Selamlar herkese, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Pınar, ailenizin duyucusuyum. Yine sıkı bir cuma projesiyle birlikteyiz. Bugünkü çalışmayı da yapmayı uzun zamandır erteliyordum. Herhalde yapmak için birazcık çekiniyordum, yapar mıyım, yapamaz mıyım diye. Ama sonunda yaptım ve projeyi sizlerin karşısına çıkarabiliyorum. Bu zamana kadar oda değişimini en başından beri hep sizlerle birlikte yaptık. Ve beni başından beri takip edenler bu değişimi en iyi bilenler. Benim odamda şu anda biraz daha fazla olarak boho teması hakim. Makromeler, hasırlar, rafyalar, turuncular, biraz da altın sarısı. Projeyi biraz da ertelememin sebebi bu odaya ne türde bir avize yapacağımı çok iyi bilemememden. Ama sonunda kararımı verdim. Çok da doğru bir karar vermişim çünkü benim odama çok yakışan türde bir avize oldu. Ve şu an bu halinden gayet de memnunum. Umarım projeyi sizler de çok seveceksiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz eğer abone olmayı ve ben yeni projeleri sizlerle paylaştıkça anında haberdar olabilmek için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi şimdi projenin yapımını izleyelim, sonra tekrar buradayız.
Avizeyi hazırlamaya kalıp oluşturarak başlayacağım. Yukarıdan on santim, eninden otuz santim, alt bölümü için üç santim, yükseklik ölçüsünde otuz beş santim olarak ayarlıyorum. Belirlediğim bu noktalar ve mesafeler kalıbı oluştururkenki yol göstericilerim. Yukarıdan bir yay çiziyorum. Aşağıdan da kavisli bir şekilde ilerleyerek çizgileri birleştiriyorum. Şeklin sadece bir tarafını çizmem yeterli. Daha sonra kağıdı ortadan ikiye katlıyorum ve bu çizdiğim yerlerden makasla kesiyorum. Böylece balon şekline benzeyen kalıbımı hazırlıyorum. Avizeyi hazırlarken kullanacağım kumaş çuval bezi ve bu kumaştan bir metreye bir metre kullanmak yeterli olacak. Hazırladığım kalıbı kumaşın üzerine düzgünce yerleştiriyorum ve bir kalemle kalıbın etrafından çizerek kalıbı kumaşa aktarıyorum. Bu arada farklı kumaşları da elbette deneyebilirsiniz. Mesela bir keten kumaş kullanabilirsiniz. Kumaşın dışında hazeran örgülerde kullanabilirsiniz. Ayrıca zevkinize göre bir tül, belki danteller bile kullanabilirsiniz. Kalıbı kumaşa düzgünce aktardıktan sonra artık kumaşı makasla kesiyorum ve çiçeğimin ilk yaprağını çıkartıyorum.
Hasır kumaş katlandığında üzerinde kötü izler olabiliyor. Bunları ütüleyerek mümkün olduğunca düzeltmeye çalışıyorum. Avizenin iskeletini oluşturacak temel malzememiz iki milimetrelik bir tel parçası. Ve benim kullandığım teller birazcık sertler. Bunları eğip bükebilmem için bir karga buruna ihtiyacım var. Ben bu tel parçasını satın almadım. Hali hazırda bulunan kabloların içinden çıkarttım. Teli mümkün olduğunca eğip bükmeye çalışıyorum ve kalıba göre şekil almasını sağlıyorum. Kalıptan bir miktar daha uzun bırakarak yine karga burnun keskin kısmıyla kesiyorum. Telleri elektrikçilerden bulabilirsiniz ya da internet sitelerinde çelik tel ya da galvanize tel olarak aratabilirsiniz. E-ticaret sitelerinde bu telleri satan mağazalar var. Görüldüğü üzere ben tele şekil vermekte birazcık zorlanıyorum. Biraz daha esnek ve bükülebilen bir tel tercih ettiğinizde çalışması çok daha kolay olacak. Oluşturduğum şekli bir de kumaş üzerinde bakıyorum. Telin uç kısımlarını birleştirmem gerekiyor. Bunun için de bir lollipop çubuğu kullanıyorum. Yine bu malzeme de ben kek pasta işleriyle uğraşırken aldığım bir malzemeydi. Çubuktan önce bir altı santimlik parça kesiyorum. Bu bana birazcık fazla geliyor ve daha sonra bunu ikiye bölüyorum. üç santimlik parçalar ayarlıyorum. Bu arada ben bu malzemeyi de yine elimde olduğu için kullanıyorum. Bunun yerine bir pipet de kullanabilirsiniz. Biraz daha kalın olan pipetleri kullanırsanız yine aynı işi görecektir. Gördüğünüz gibi telin ucundan bir kısmı fazla bıraktım. Hatta bunu biraz az bırakmışım, sonrakilerde biraz daha fazla bıraktım. Teli yine son bir kez esnetiyorum ve hiçbir şekilde desteğim olmadan kendi kendine durabildiğini görüyorum. Bu arada telin uzunluğunu vermeyi unutmadım. yüz on santim ile yüz yirmi santim arasında bir mesafede tutarsanız uygun olacaktır. Ayrıca bu mesafe ölçüsü sizin duyunuzun genişliğine göre değişebilir. Birleştirme kısmına geçiyorum. Öncelikle zemine bir yağlı kağıt seriyorum. Çünkü yapıştırırken sıcak silikon kullanacağım. Kumaşın altından masamın üzerine geçmesini istemiyorum. Öncelikle alt tarafta çubuk kullandığım kısmı yapıştırıyorum. Ve burayı iyice sağlamlaştırmak için de kumaşı katlayarak yapıştırıyorum. Daha sonra en baştaki kısmı yapıştırıyorum. Burada kumaşı biraz gergin tutuyorum. Ve teli boylu boyunca kenarlarından her tarafını kumaşla yapıştırarak birleştiriyorum. Yapıştırma işlemini gerçekleştirdiğiniz esnada kumaşı gergin tutmaya da özen gösterin. Böylece çiçeğimin ilk yaprağını hazırladım. Daha sonra buraya kadar olan yöntemleri tekrar ederek beş tane daha yaprak hazırladım.
Elimde lambama ait bir duy halkası var ve çalışmayı bu parçanın üzerinde devam edeceğim. Öncelikle telin ucunda bıraktığım bu uzun kısımları şekillendirmekle başlıyorum. Ve bu arada benim kullandığım tel sert olduğu için ellerimi korumak için burada bir iş eldiveni kullanıyorum. Kullanmanızı tavsiye ederim. Telin uzun bıraktığım kısmını duy halkasına göre yuvarlak bir şekil vermeye çalışıyorum. Ve istediğim şekli verdikten sonra uç kısmını kıvırarak bir kanca haline getiriyorum. Böylece teli duy halkasına sabitleyebiliyorum. Diğerlerini de aynı işlemi yaptıktan sonra hepsini bir araya getirerek sıcak silikonla yapıştırıyorum. Sıcak silikon tek başına çok yeterli olmayabilir. Soğuk silikonla ya da başka bir güçlü yapıştırıcıyla da destekleyebilirsiniz. Bu işlemle birlikte artık çalışmamı da bitirmiş oluyorum.
Umarım bu projeyi de diğer projeler kadar beğenmişsinizdir. Umarım sizler de denersiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz yeni projelerimden haberdar olmak ve ben proje paylaştıkça anında haberdar olabilmek için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki çalışmamızda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Etrafta bir sarardı sanki, tam bohem oldu burası. <laughs> Önceki hayatımda bir hippie olduğumdan şüpheleniyorum. <laughs> Bir karışıklık var bende cidden. Ya bir, bir kızılderili, bir hippie, bir, bir şey var yani bende. Normal değil. <laughs> Bo ho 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 ho. <laughs> Bohem Noel Baba mıydı o? Aa, çok kötü. <laughs> Bohem Noel Baba. <laughs> Ama çok güzel. Bak düşünsene, Bohem Noel Baba hediyeleri de makrome, hasır çanta. Wow, sevdim bu fikri. Aa, ay kız, fikrim geldi. Tamam. Sürprizlere hazır olun. Okay.